Erdoğan yapıyor. Erdoğan hakkında ne dedim? Bu adam Risale'deki işarete göre hakimiyet devresinin gereklerini yapıyor. Bir hakimiyet devresi gelecek, siyasi bir devre. Bu adam bu işi yapıyor. Buna kimsenin gücü yetmez dedim. Yetti mi? Yetmedi. Daha da yetmeyecek. Daha da yetmeyecek. İşini bitirecek bu. Hazreti Mehdi geldiği zaman Avrupa'dan silah dilenmeyecek, para dilenmeyecek. Avrupa'dan kuvvet dilenmeyecek, Avrupa'dan teknoloji dilenmeyecek. Bunların hepsi Mehdi'nin elinde olacak. Hazreti Mehdi'nin elinde olacak. Ki dünya hakimiyetini, manevi olarak dünya hakimiyetini sağlayabilsin. Bunun için de önceden bir hazırlık, bir hakimiyet devresi lazım. İşte bunu Erdoğan yapıyor. Erdoğan hakkında